Evet, Sayın Turnacı'ya tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi kürsüye davet etmek istediğim isim TÜYAFED Yazılımcılar Federasyonu Başkanı Sayın Mustafa Çalış.
Evet, herkese iyi günler diliyoruz. Değerli kamu, sanayi, STK ve akademi temsilcileri ve değerli başkanlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu güzel anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı da teşekkür ediyoruz. Evet, ülkemizde iğneden ipliğe temas ettiğimiz her kurum, her taraf yazılımdan geçiyor. Maalesef ülkemiz yazılımda hak ettiği noktada değil. Federasyon olarak biz çatı kurum olarak sektör birliğini ve sektörün bileşenlerini bir araya getirmeyi ve köprü olmayı hedefliyoruz. Ve bu doğrultuda da emin adımlarla ilerliyoruz. Ülkemizde yazılım hak etmediği noktalarda ilerliyor ve biz burada büyük adımlar atarak ülkemizde ticaret odalarında yazılım meclislerini ve sektörde odalaşmayı, sektör birliğini sağlamayı, eğitim sorunlarını çözmeyi ve en önemli olan sıkıntılardan bir tanesi de ihracatın önünü açmayı hedefliyoruz. Ülkemizde 2021 yılında Türkiye'miz 4 milyar dolar yazılım ihracatı gerçekleştirdi. Başta telekomünikasyon, savunma ve sağlık sektöründe bu ihracatlar gerçekleşti. Umuyoruz ki bu tarz fuar etkinlikleri sayesinde bu ihracatların daha çok önünü açılması çok önem sarf ediyor. O yüzden Marmara Fuarcılığı'nın yapmış olduğu teknoloji zirveleri, fuarları, etkinlikleri, kamu, sanayi, STK ve akademi entegrasyonu sağlamak açısından ve sektörleri bir araya getirmek açısından çok büyük önem sarf ediyor. Ve bu etkinliklerin daha çok desteklenmesi gerektiğini savunanlardanız ve altını da her türlü destekliyoruz. Aynı zamanda ülkemizin ihracat yapma noktasında federasyonun çok büyük yapmış olduğu atılımlar var. Biz 2021 yılında ve 2022 yılında aşağı yukarı birçok uluslararası derneklerle bağlantılar kurarak şimdiye kadar 41 STK ile sözleşme imzaladık ve 30'a yakın ülkeyle bu anlaşmamızı imzaladık. Ve arzumuz şu yönde ilerliyor ki ihracatımızı arttırmak istiyoruz. Bugün dünya 656 milyar dolarlık bir hacme sahip ve bu trilyon dolarlık bir hacme doğru gidiyor. Ülkemiz bu pastada yerini alması gerekiyor. Şu an Türkiye 21. ekonomi arasında yerini alıyor. Ama ilk 10 ekonomi arasına girmek için de bunun yazılımdan geçmesi gerektiğini hepimiz farkındayız.
Ve Türkiye ilk 10 ekonomi arasına girebilmesi için yazılımda seferberlik ilan etmesi gerekiyor. Bu da bizim federasyon olarak, çatı kurum olarak temel felsefemizdir. Ve biz ülkemizin sektör birliği sağlamak açısından bütün paydaşlarla kol kola yüreğimizi ortaya koyarak vatanımızın bayrağını yukarı taşıyacak şekilde ilk 10 ekonomiye ülkemizin değerlerini, milli değerlerini çıkarmak için bütün desteklerinizi de bekliyoruz. Marmara Fuarcılığa yapmış olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Herkese sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Teşekkürler.